bin dokuz yüz yetmiş altı yılında eğitim hizmetlerine başlayan Adıyaman Ticaret Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, altı bin dört yüz altmış metrekare alana kurulu doğa ile iç içe kampüsünde ülkemizin ara eleman ihtiyaçlarını karşılamak için kurulmuştur. Adalet, bilişim teknolojileri, büro yönetimi ve sekreterlik, muhasebe ve finansman, pazarlama ve perakendecilik ve ulaştırma hizmetleri alanlarında eğitim vermektedir. Okulumuz, çeşitli sertifikasyon süreçlerini başarıyla tamamlayıp hizmet kalitesini tescil ettirmiştir. Öğrencilerimizin akademik, sosyal ve sportif gereksinimlerini karşılamak için okulumuzda otuz iki derslik bulunmaktadır. Adalet alanının duruşma salonu ve nezarethane uygulama atölyesinde öğrencilerimiz ders uygulamalarını en verimli şekilde geçirmektedir. Bilişim teknolojileri alanının tam donanımlı robotik atölyesi, üç adet bilgisayar laboratuvarı ve teknik servis atölyesi ile çağdaş teknolojinin gereklerini yaparak ve yaşayarak öğrenme fırsatı yakalamaktadırlar. Muhasebe ve finansman alanı öğrencilerimiz muhasebat ve mali işlemler ile ilgili yeterli donanıma sahip olarak mezun olmaktadır. İşyerlerinin genel yönetimi konusunda büro yönetimi ve sekreterlik alanında yetişen öğrencilerimiz, ihtiyacı karşılayacak bilgi ve beceriye sahip olarak mezun olmaktadırlar.
Pazarlama ve perakendecilik alanımızın mezunları, ticari faaliyetlerin tanıtım ve satış organizasyonunda görev alacak yeterliliğe sahip olarak mezun olmaktadırlar. Okulumuz teknik altyapısının yanında sosyal, kültürel ve sportif alanlarda da geniş imkanlarını öğrencilerin istifadesine sunmaktadır. Mutlu yarınlar, başarılı gelecek. Adıyaman Ticaret Meslek.